Kelimelerin şimşek hızıyla uçuştuğu ve herkesin kendini sürekli ifade etme ihtiyacı hissettiği bir dünyada, kadim ama sıklıkla unutulan bir bilgelik vardır. Kasıtlı sessizlik. İslam'da sessizlik sadece kelimelerin yokluğu değil, günlük yaşamlarımızı dönüştürebilecek derin bir ruhani uygulamadır. Esselamu aleyküm sevgili kardeşlerim. Bugün birlikte inancımızın az bilinen ama önemli bir yönünü keşfedeceğiz. Sessizliğin bir ibadet ve bilgelik eylemine dönüştüğü anları. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sahih bir hadiste bize şöyle öğretir. Kim Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa ya hayır konuşsun ya da sussun. Bu söz, dilimizin bir iyilik aracı ya da bir kötülük kaynağı olabileceğine dair güçlü bir hatırlatma olarak yankılanmaktadır. Peki ama tam olarak ne zaman sessizliği konuşmaya tercih etmeliyiz? Kendinizi hararetli bir tartışmanın içinde hayal edin. Sesler yükselir, yüzler kızarır ve kelimeler silaha dönüşür. İşte tam da bu çatışma anlarında sessizlik en büyük müttefikimiz haline gelir. Zayıflık ya da boyun eğme sessizliği değil, saygınlık ve özdenetim sessizliği. Öfke bizi bunalttığında kelimelerimiz düşüncelerimizin önüne geçebilir. Birkaç saniye içinde söylenen sözler yıllarca acı verebilir. Sessizlik bize o değerli perspektif anını, mantığımızın duygularımıza üstün gelmesini sağlayan o duraklamayı verir. Fevri sözlerle çatışmayı körüklememeyi seçerek, gerçek güç, rakibini alt etme becerisinde değil, öfke karşısında kendini kontrol etmede yatar diyen sevgili peygamberimizin save örneğini takip etmiş oluruz. Bir an için düşünün, bazı tartışmalarda sessiz kalsaydınız, kaç pişmanlıktan kaçınabilirdiniz? Kaç ilişki korunabilirdi? Sessizliğin değerli bir erdem haline geldiği ikinci bağlam söylentiler ve gıybetle ilgilidir. Haberlerin doğru ya da yanlış, yıldırım hızıyla yayıldığı bir anlık bilgi çağında yaşıyoruz. Bu kesintisiz akış karşısında Müslümanlar olarak sorumluluğumuz çok büyüktür. Allah Kur'an-ı Kerim'de Hucurat Suresinde dokuz yüz doksan on iki bizi uyarmaktadır. Başkaları hakkında aşırı zanda bulunmaktan kaçının, çünkü zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizi gözetlemeyin ve birbirinize iftira etmeyin. Kullanılan metafor çarpıcıdır. Kardeşi olmayan birine iftira atmak onun etini yemekle eşdeğerdir. Bu çarpıcı imge bize görünüşte zararsız olan bu eylemin ciddiyetini hatırlatır. Bir İslam kardeşiniz hakkında bir söylenti duyduğunuzda, sessizliğiniz pasif bir suç ortaklığı değil, onların onurunu aktif bir şekilde korumaktır.
Doğrulanmamış bilgileri aktarmayı her reddettiğinizde, toplumumuzu sürekli tehdit eden fitneye karşı bir siper inşa etmiş olursunuz. Asil İslami geleneğimiz bize tüm bilgileri yaymadan önce doğrulamayı öğretir. Ne yazık ki kaçımız bu altın kuralı gerçekten uyguluyoruz? Söylentiler karşısında sessiz kalmak böylece bir inanç ve kolektif sorumluluk eylemi haline gelir. Şimdi sessizliğin derin bir bilgelik olduğunu kanıtladığı üçüncü alana geçelim. Beyhude, asılsız konuşmalar. Hayatlarımız sınırlıdır ve her nefes önemlidir. Yine de anlamsız konuşmalarla kaç saatimizi boşa harcıyoruz. Allah bize Asr suresinde zamanın hayati önemini hatırlatır. Zamana andolsun, iman edip salih ameller işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve birbirlerine sabrı tavsiye edenler müstesna, şüphesiz insan hüsrandadır. Bu kısa süre güçlü bir mesaj içermektedir. Varlığımızın her anı bilinçli bir şekilde değerlendirilmelidir. Anlamsız konuşmalar, kısır tartışmalar, yüzeysel konular üzerine bitmek bilmeyen tartışmalar, tüm bunlar değerli zamanımızı yutan bir uçurum oluşturur. Bilinçli olarak bu alışverişlerden çekilmeyi seçerek sadece zamanımızı değil, ruhsal enerjimizi de korumuş oluruz. Söylenen her sözün kıyamet gününde tartıldığını hayal edin. Bu olasılık iletişim kurma biçimimizi kökten değiştirmez miydi? O zaman sessizlik ahiret için bir yatırım, iyi işler sermayemizi koruyan bir manevi ekonomi biçimi haline gelir. Sessizliğin gücünü ortaya koyduğu dördüncü durum, hakaret ve tahrikle karşı karşıya kaldığımız durumlardır. Bu belki de egomuz için en zor sınavdır. Biri bize sözlü olarak saldırdığında, doğal içgüdümüz misilleme yapmak, kendimizi savunmaktır. Oysa en ağır hakaret ve tahriklere maruz kalan Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize farklı bir yol göstermiştir. Kureyşlilerin saldırıları karşısında sessizlik ve yumuşaklıkla karşılık verdi. Bu zayıflıktan değil, sarsılmaz bir içsel güçten kaynaklanıyordu. Allah Kur'an'da Furkan suresinde yirmi beş seksen üç şöyle buyurur. Rahman'ın kulları, yeryüzünde alçak gönüllülükle yürüyen ve cahiller kendilerine laf attığında selam diyen kimselerdir. Kışkırtmaya karşı verilen bu barışçıl yanıt bir yenilgi değil, kendi egomuza karşı bir zaferdir. Bir düşünün. Bir hakaret karşısında sessiz kaldığınızda saldırganı aradığı tepkiden mahrum bırakmış olursunuz. Saygı uyandıran bir özdenetim sergilemiş olursunuz. Bunun da ötesinde kendisi için asla intikam almayan ama her zaman affeden sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem örneğini takip etmiş olursunuz. Sessizliğin değerli bir beceri haline geldiği beşinci alan, farklı görüşlere karşı tutumumuzla ilgilidir. Herkesin kendi silahına yapıştığı kutuplaşmış bir dünyada, diğer kişiyi gerçekten dinleme becerisi nadir ve değerli hale gelir.
Dikkatli sessizlik, diğer insanların fikirlerinin pasif bir şekilde onaylanması değil, anlayışa saygılı bir açıklıktır. Bir yanıt formüle etmeden, karşı argüman geliştirmeden önce tam anlamıyla dinlemek için zaman ayıralım. Bu aktif dinleme sadece ağzımızı değil, cevabımızı hazırlayan iç diyalogumuzu da susturmamızı gerektirir. İmam Ali radıyallahu anhu bilgece şöyle demiştir. Eğer konuşursan sözlerin sana hükmeder. Sessiz kalırsanız sözlerinize hakim olursunuz. Sohbetlerdeki bu özdenetim daha derin ve daha verimli fikir alışverişlerine olanak tanır. Samimi imanlılar arasında bile anlaşmazlıklar kaçınılmazdır. Ancak bu farklılıkları ele alış biçimimiz ruhsal olgunluğumuzu ortaya koyar. Yansıtıcı sessizlik, karşılıklı anlayış ve farklı bakış açılarına saygı için alan yaratır. İslam'da sessizlik üzerine bu düşüncemizi sonlandırırken, bu uygulamanın pasif değil, son derece aktif olduğunu hatırlayalım. İslami sessizlik bilinçli bir seçimdir, bir ibadettir. Kalplerimizi arındıran ve etkileşimlerimize rehberlik eden bir zikir, Allah'ı anma biçimidir. Gereksiz veya incitici konuşmalar yerine sessizliği seçtiğiniz her seferinde Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem izinden gidiyorsunuz demektir. Konuşmadan önce dinlemeye her zaman zaman ayırdığınızda geleneğimizin güzelliğini gösterirsiniz. Sizi konuşma orucu olarak adlandırdığım şeyi uygulamaya davet ediyorum. Tıpkı Ramazan ayında yiyeceklerimizi sınırlandırdığımız gibi, sözlerimizi temel ihtiyaçlarla sınırlandırdığımız kasıtlı dönemler. Bu ruhani disiplin, başkalarıyla ve kendimizle olan ilişkimizi derinden dönüştürebilir. Sessizliğin bir yokluk olmaktan uzak, tam ve bilinçli bir varlık olduğunu asla unutmayın. Sessizlikte kalplerimiz Allah'ın sesini subhanahu ve Teala daha net duyabilir. Allah bize konuşmanın gerekli olduğu durumlarda konuşmak için bilgelik ve sessizliğin altın olduğu durumlarda susmak için güç versin. Dillerimizi onu hoşnut edecek şeylere yönlendirsin ve bizi ona yaklaştırsın. İlginiz için teşekkür ediyor ve sizi bu temel ruhani uygulama hakkındaki düşüncelerinizi paylaşmaya davet ediyorum. Allah'ın selamı üzerinize olsun.